Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yaptığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Videomuza geçmeden önce benim Ören Bayan Super Baby ipim var elimde. yüzde yüz akrilik bebek serisi bir ip. Bunları, bunu örmek için de üç buçuk numara şişlerim var. Şimdi dilerseniz modelimizi yapmaya geçelim. Ben ipimi kenara alıyorum. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Modelimizin ilmek sayıları dört ilmek ve katlarından artı iki ilmekten oluşmakta. Ne yaparsak dört ilmek ve katlarından yapıyoruz. Ben bir ters bir düz lastik örerek modelimize başladım. Siz de istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Bu sırada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Bakın buradaki ilmeğimizin ara boşluğuna girip bir ilmek çıkarıyoruz. Bu ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Arada üç düz ilmek, bir, iki, üç düz ilmek. Bakın buradaki ilmeğimizin ara boşluğuna girdik, bir ilmek çıkardık ve bu ilmeğimizi de düz olarak ördük. bir, iki, üç tane düz ilmek arada. Dördüncü ilmeğimizin bakın buradaki ara boşluğuna girip bir ilmek çıkarıyoruz ve bu ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Yine bir, iki, üç tane düz ilmek. Bakın burada bir kenar ilmeğimiz var, bir de bu ilmeğimiz. Bu ilmeğimizin arkasındaki boşluktan çıkarıp bu ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmek var. Bakın bu bizim boşluktan çıkardığımız ilmek. Bu yanındaki ilmekle ikisini bir örerek kesiyoruz. Arada yine üç tane ters ilmek. Yine bakın arttırdığımız ilmek. Bu yanındaki ilmekle ikisini bir kesiyoruz. Arada üç tane ters ilmek.
Bakın yine arttırdığımız ilmekle yanındaki ilmeği ters olarak kesiyorum. bir, iki, üç tane arada ters ilmek, yine arttırdığımız ilmek ve bu da yanındaki ilmekle bu ilmeklerimizi kesiyoruz. Arada iki, burada iki ilmeğimiz kaldı. Kenar ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamlıyoruz. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmek ördüm. Bakın yine bu ara boşluktan bir ilmek çıkardım. Bu ilmeğimizi de ördüm. Arada yine üç tane düz ilmeğimiz var. iki, üç. Yine bakın üç ilmekten sonra ara boşluğuna giriyorum. Bu ilmeğimizi de düz olarak örüyorum. Arada üç tane düz ilmek. Yine bakın buradaki ilmeğimizin ara boşluğundan girdik. Bu ilmeğimizi de düz olarak ördüm. bir, iki, üç tane düz ilmek. Bakın buradaki ilmeğimizin yine ara boşluğundan girdik. Bu ilmeğimizi de ördük. Bir ilmek ördük. Kenar ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamlamış olduk. Modelimizin arka yüzünde ve dördüncü sırasındayız. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmek. Yine bakın bu arada çıkardığımız ilmekle yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Arada üç tane ters ilmek. Bakın aradan çıkardığımız ilmekle yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. üç ilmek ters ördüm. Yine bakın doladığımız ilmekle yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Arada üç tane ters ilmek. Bakın yine bu doladığımız ilmekle yanındaki ilmeği ikisini bir ters olarak ördüm. Modelimizin ön yüzünde ve beşinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bu sefer bir tane düz ilmek, ara boşluğundan girdim, bir ilmek çıkardım ve yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. bir, iki, arada üç tane düz ilmek. Bakın yine ara boşluğuna girdim, bir ilmek çıkardım. Bu ilmeğimizi de düz olarak ördüm. Arada üç ilmek düz, arka boşluğundan girdim. Bu ilmeğimizi de düz olarak ördüm. üç arada düz ilmek, arka boşluğundan girdim ve bir ilmek, onu da ilmeğimizi düz olarak ördüm. bir, iki tane düz ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oldum. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı.
Modelimizin arka yüzünde ve altıncı sıra altıncı sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bu sefer üç tane düz ilmek ördüm. Bakın aradan çıkardığımız ilmekle bu ilmeğimizi ikisini bir örerek kestim. Arada üç tane ters ilmek. Arada hep üç tane ters ilmeğimiz var. Bakın arttırdığımız ilmek yanındaki ilmekle ikisini bir ters olarak ördüm. Arada üç tane ters ilmek yine. Bakın bu ilmekle ikisini bir örerek kestim. bir, iki, üç tane arada ters ilmek. Bakın bu ilmekle arttırdığımız ilmekle aradan çıkardığımız ilmek ikisini beraber örerek kestim. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oldum. Modelimizin ön yüzünde ve yedinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bakın bu sefer ilmek örmüyorum. Hemen sırasındaki ilmeğin arkasından çıkarıyorum. Bir düz ilmek olarak ördüm. Arada üç tane düz ilmek. Yine bakın arka boşluğundan çıkardım. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Arada üç tane düz ilmek. Bakın yine üç düz ilmekten sonra arka boşluğuna girdim. Bir ilmek çıkardım. Bu ilmeğimizi de düz olarak ördüm. Arada üç tane düz ilmek. Düz ilmekten üç düz ilmekten sonra arka boşluğuna girip bir ilmek çıkardım. Bu ilmeğimizi de düz olarak ördüm. Arada üç tane düz ilmeğimiz var. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamlamış oldum. Modelimizin arka yüzünde ve sekizinci sırasındayız. Bu bizim son sıramız. Modelimiz sekiz sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Bu iki ilmeğimizi beraber kestim. Arada yine üç ilmek ters. Bakın arttırdığımız ilmekle yanındaki ilmeğimizi ters olarak ördüm. üç ilmek ters. Yine bakın arttırdığımız ilmekle bu ilmeğimizi ikisini beraber ördüm. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Arttırdığımız ilmek ve bu kenar ilmeğimizi ikisini beraber ters olarak ördüm. Modelimizi bir kere beraber kurduk. Dilerseniz ikinci modelimizin kafanız karışmaması için bir kere daha kurulumunu göstereyim. Yani birinci sırasının kurulumunu göstereyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bakın bir, iki, üç. Yani modelimizin en başına dönmüş olduk.
Arka boşluğuna girdik, bir ilmek çıkardık. Bu ilmeğimizi de düz olarak ördük. Arada bir, iki, üç ilmek düz. Arka boşluğuna girdim, bir ilmek çıkardım. Bu ilmeğimizi de düz olarak ördüm. Arada yine üç ilmek düz. Bakın yine bu ilmeğimizin arka boşluğuna girdim. Bu ilmeğimizi de düz olarak ördüm. bir, iki, üç tane düz ilmek. Bu ilmeğimizin arka boşluğuna girdik ve ilmeğimizi çıkardık. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka yüzündeyiz. İlk kurulumunu gösteriyorum size. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmek ördüm. Aradan çıkardığım iki ilmeği ikisini beraber yanındaki ilmekle ördüm. Arada üç tane ters ilmek. Bakın çıkardığım ilmeğim ve yanındaki ilmekle ikisini beraber ördüm. Arada üç ters ilmek, ara boşluktan çıkardığım ilmek ve yanındaki ilmekle ikisini beraber ördüm. üç ters ilmek, aradan çıkardığımız ilmekle bu ilmeğimizin ikisini beraber ördüm. Arada iki ters ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oldum. Yani ikinci modelimizin kurulumunu da size göstermiş oldum. Bakın modelimiz boncuk boncuk çok güzel duran bir model. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim size. Bakın bu da video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam. Burada da lastik üzerine kurdum ama siz istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Hırkalarda, süveterlerde, bebek yeleklerinde, robadan başlamalı bir bebek yeleğinde duruşu bu şekil olur. Üç parça yelek de yapabilirsiniz, bebek hırkaları, daha kalın iplerden bebek battaniyeleri de yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.